Tamam, teşekkür ederiz.
Yöneticileri, sivil toplum kuruluşu, oda, birlik ve kooperatifleri, hanımefendiler, beyefendiler. Cher Monsieur le Maire, cher Monsieur le Consul Général de France à Istanbul, hatırladığımız çok önemli bir gün. Bugün İzmir'imizin
Değil, tüm Türkiye'nin gözde ilçesi Çeşme'yi korumak ve tüm ilçelerde olduğu gibi en iyi hizmeti vermek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer'in daha yaşanılır bir İzmir vizyonu ile İZSU olarak Çeşme ilçemizin tamamında yaşayan her bir vatandaşımızın yaşam kalitesini daha da yükseltmek için 2019 yılından bugüne kadar 450 kilometre içme su şebekesini yeniledik. Yeni yapımına başladığımız 350 kilometre ile de Çeşme ilçemizin tamamında içme suyu şebekesi yenilenmiş olacak. Ayrıca Alaçatı Atık Su Arıtma Tesisi'nin proses yazılımını güncelleyerek kapasitesini 21
Çeşmemizin kesintisiz ve sağlıklı içme suyuna erişimi, altyapı ve arıtma hizmetlerinin etkin ve suyla buluşturdu. Bölgede hayata geçirdiğimiz Bacı, Sakarya, Şehit Mehmet, Üniversite ve 16 Eylül mahallelerini Çeşme'ye yakışan yeni kadar Çeşme'de yaptığımız çalışmalarla bölgedeki kayıp kaçak oranlarını azaltarak özellikle yaz aylarında yaşanan su sıkıntısını büyük ölçüde
Çeşme tarihinin bir seferde yapılan en büyük yatırımını benim yoldaşım Tunç Soyer Çeşme'ye yapıyor, yapmaya devam edecek. Kendisine Çeşme ailem adına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız Sayın Başkanım.
Ab-ı hayat derdi anneannem suya. Biz Çeşme'de musluklarımızdan tuzlu su aktığı günleri çok iyi hatırlarız. Tuzlu suyla duş aldığımız günleri. Artık o günlerin hepsi geride kaldı ve bu pandemide iki şeyin değerini çok iyi öğrendik. Bir tanesi suyun, ikincisi de tarımın. İşte bu iki konuya da çok önem veren bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Ve her zaman, her zaman Çeşme'nin arkasında.
Ce projet, qui est le premier entre ces deux institutions, porte sur le renouvellement de 800 km de réseau d'eau potable dans le district de Çeşme. Et cette coopération me réjouit, car elle démontre la volonté commune d'agir pour la préservation des ressources en eau et la lutte contre le stress hydrique que nous connaissons de manière croissante en Turquie et partout dans le monde.
Bu iki kurum arasındaki ilk proje, Çeşme ilçesindeki 800 kilometrelik içme suyu şebekesinin yenilenmesini kapsamaktadır. Bu işbirliğinden büyük memnuniyet duymaktayım. Zira bu işbirliği su kaynaklarının korunması ve Türkiye'de ve tüm dünyada giderek artan su sıkıntısıyla mücadele edilmesi konusunda Fransız-Türk ortak iradesini ortaya koymaktadır.
La France est profondément engagée à maintenir des liens forts avec İzmir et la Turquie et à renforcer sa coopération sur les enjeux climatiques avec ses partenaires turcs de longue date, tout particulièrement.
Fransa, İzmir ve Türkiye ile güçlü bağlarını sürdürmeye ve özellikle uzun süredir birlikte çalıştığı Türk ortaklarıyla iklim konularında işbirliğini güçlendirmeye derinden bağlıdır.
Depuis maintenant 10 ans, l'Agence française de développement accompagne la municipalité métropolitaine d'Izmir dans la réalisation de ses investissements structurants avec près de 300 millions d'euros de financement mis à disposition essentiellement dans le secteur de la mobilité urbaine. La diversification des opérations de l'Agence de développement vers le secteur de l'eau est stratégique en Turquie et elle a commencé avec İZSU il y a maintenant 2 ans.
Fransız Kalkınma Ajansı 10 yıldan bu yana İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne başta kentsel ulaşım sektörü olmak üzere sağladığı yaklaşık 300 milyon avroluk finansmanla yapısal yatırımlarının hayata geçirilmesinde destek olmaktadır. AFD'nin faaliyetlerini su sektörüne doğru çeşitlendirmesi Türkiye'de stratejik bir önem taşımaktadır ve bu 2 yıl önce İZSU ile başlamıştır.
Monsieur Olivier Gobin, bienvenue à İzmir. Çok değerli Çeşme Belediye Başkanımız, çok değerli AFD Ülke Direktör Yardımcısı, Sayın AFD Proje Yöneticisi, hepiniz hoş geldiniz.
Yaz aylarında 1 milyona yaklaşan nüfusuyla Çeşme her yıl Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelen ziyaretçileri ağırlıyor. İlçemizin bu çok özel durumu uzun yıllardır içme suyu, kanalizasyon ve arıtma altyapısına özellikle yaz aylarında çok ciddi bir yük oluşturuyordu. İzmir'in her ilçesine, her mahallesine sağlıklı su ve dirençli bir altyapı sağlama hedefimiz doğrultusunda İZSU Genel Müdürlüğümüzle birlikte Çeşme'de yatırım seferberliği başlattık. Kaçaklara, kokuya, arıza ve kesintilere neden olan Çeşme'nin altyapı sorunlarını kökten çözecek tüm adımları planladık. Bugüne kadar Çeşme'nin altyapısını güçlendirmek için ayırdığımız 1 milyar lirayı aşan bütçeyle Türkiye ölçeğinde az görülen bir yatırımı ilçemize kazandırdık. 3 etaplı bir planlamayla Çeşme'nin servis ömrünü tamamlamış içme suyu şebekesini baştan aşağı yenilemek için çalışıyoruz. Germiyan, Ildır, Reisdere, Şifne, Yalı mahallelerinde 200 kilometrelik içme suyu hattı yenileme birinci etap çalışmalarında sona geldik. Alaçatı, Ardıç, Altın Yunus, Boyalık, Celal Bayar, Çakabey, Fahrettin Paşa ve Ilıca mahallelerini kapsayan 450 kilometrelik ikinci etabı ise tamamlayarak kesintisiz içme suyu hizmetleriyle buluşturduk. Bugün temelini attığımız ve 3 yıl içinde tamamlayacağımız 3. etapla birlikte 11 mahallemize daha içme suyunu çağdaş altyapı sistemleriyle temin edeceğiz. 278 milyon liralık bu yatırımımız 350 kilometrelik bir hattın yenilenmesini kapsıyor. Üçüncü etap tamamlandığında hangi mevsimde ve hangi yoğunlukta olursa olsun Çeşme'nin tamamında içme suyu konusunda tüm sıkıntıları aşmış olacağız. Çeşme'nin altyapısını güçlendirmek için attığımız adımlar içme suyu şebekesiyle sınırlı değil. Alaçatı atık su arıtma tesisinin kapasitesini %65 arttırarak günlük 36 bin metreküpe çıkarttık. 16 kilometrelik kanalizasyon iletim hattıyla denize deşarj edilen evsel atık suların tümüyle önüne geçiyoruz. Ovacık bölgesinde ikinci bir atık su arıtma tesisi yapımı içinse proje ihalelerini tamamladık.
Günlük 40 bin metreküp kapasiteye sahip olacak tesiste Ovacık Mahallesi'nin atık suları arıtılacak. Bu tesisimiz hizmete girene kadar geçici bir paket arıtma tesisiyle ilçemize hizmet vereceğiz. Özetle Çeşme'ye, Ege kıyılarındaki tüm turistik ilçelere örnek olacak bir içme suyu, kanalizasyon ve arıtma tesisi altyapısı kuruyoruz. Çeşme bunu sonuna kadar hak ediyor. İşte bu yüzden gururlu ve mutluyuz. Değerli misafirler, 3,5 yılı aşkın süredir İzmir'in 30 ilçesinde dirençli ve sağlıklı bir kent yaşamını kurmak için elimizi taşın altına koyduk. İzmir'in sorunlarına kalıcı çözümler üretmek için günü kurtarmaya değil, geleceği kurmaya yönelik adımlar atmaya kararlılıkla devam ediyoruz. 1 milyar liralık bir yatırımı toprağın altına gömerken aslında tam da bunu yapıyoruz. Çünkü 1 milyar liralık yatırımı görünür yapmanız halinde bunun algı açısından etkisi bambaşka olur. Ama biz bugünü kurtarmak değil, geleceği inşa etmekte kararlıyız. Yarımada'da, kent merkezinde ve İzmir'in tüm ilçelerinde çağın koşullarına uygun, sağlıklı ve dirençli bir kent yaşamını, yani İzmir'in geleceğini inşa ediyoruz. Çeşme'de başlattığımız yatırımlar bu irademizin en somut göstergeleri. İzmir Büyükşehir Belediye'miz ekonomik kriz nedeniyle artan maliyetlere rağmen yatırım ve hizmetlerinin birini dahi aksatmadan çalışmayı sürdürüyor. 2023 yılında İZSU bütçemizin %57'sini yatırımlara ayırdık. Hiç şüpheniz olmasın, verdiğimiz sözleri tek tek yerine getirmeye devam edeceğiz. Bu çalışmalarımıza büyük destek veren Çeşme Belediye Başkanı çok sevgili kardeşim Ekrem Oran'a, projelerin hayata geçmesinde yoğun emek sarf eden İZSU Genel Müdürümüz Ali Hıdır Köseoğlu'na ve İZSU'nun büyük ailesine, tüm çalışma arkadaşlarıma, bu vesileyle İzmir Büyükşehir Belediyesi büyük ailesinin bürokrasideki en üst düzey görevlisi, görevlendirdiğimiz Genel Sekreterimiz Barış Karcı'ya ve tüm genel sekreter yardımcılarıma, çalışma arkadaşlarıma, projenin hayata geçmesi için son derece uygun koşullarda finansman sağlayan Fransız Kalkınma Ajansı AFD yetkililerine ve temsilcilerine şükranlarımı sunuyorum.
Gece gündüz demeden zor şartlar altında ter döken tüm emekçilerimize bir kez daha yürekten teşekkür ediyor. Her birinin alnından öpüyorum. Projemiz Çeşme'ye, İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Zamanı geldi. Hep beraber hazırsak İzmir'imiz için, ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz efendim. Çeşme İçme Suyu Altyapı Projesi hayata geçiyor şu an itibariyle. Değerli protokolümüz katkıları için çok teşekkür ederim.